Birinci kuşak.
Dedelerimiz galiba bizi buradan izliyorlar Türkiye'de.
Evet, onlara el sallayabiliriz.
Haberleri var. Buradan herkese selam söylüyoruz.
Evet.
Kadir, mübarek Kadir Gecelerini kutluyoruz. Ee, bu sene burada çadır kurduk. İlk defa oluyor dediğiniz gibi çadır kurduk. otuz gün Ramazan e, iftarı verdik. Yani yirmi altıncı gün bugün. Ee, sağ olsun arkadaşlar da çok yoğun e, ilgi gö- gösterdiler, geldiler iftara, e, doldu taştı burada. Ramazan'ın ikinci günü Sayın Büyükelçim, e, Başkonsolos, Charleroi Belediye Başkanı, işte böyle milletvekilleri, e, Türk milletvekilleri sağ olsunlar, yabancı milletvekilleri de katıldılar yemeğimize. Çok güzel bir ortam var, kendiniz de görüyorsunuz. Teravih namazını dışarıda kılıyoruz.
Evet, o da enteresan değil mi ee, Sayın Başkanım?
Evet, evet.
Yani o da Belçika'da herhalde şimdiye kadar e, görülmemiş bir şey yani.
İlk, ilk olan bir şey.
Yani zaten Charleroi bölgesi de Belçika'da ilklere imza atmıştır. Yani ben öyle biliyorum değil mi?
Evet, evet. Marşın bölgesi, evet. <laughs> Evet, öyle diyelim.
<laughs> Marşen bölgesi, doğru. Peki bu iftarları e, nasıl organize ediyorsunuz? Yani bu iftarları siz dernek olarak mı veriyorsunuz? Yoksa buradaki bölgedeki esnaflar mı? Yoksa e, yani hayırsever vatandaşlar mı e, katkıda bulunuyor?
Ee,
Yani bu organizasyonu nasıl yapıyorsunuz?
şimdi bu iftarları sağ olsun esnaf arkadaşlar, bölgedeki hayırseven arkadaşların desteğiyle yapıyoruz, veriyoruz yani.
Evet. Çok güzel. Ve yirmi altı gün siz burada iftar verdiniz, öyle mi?
Hep verdik, evet, verdik.
Tebrik ediyoruz hakikaten. Yani e, evet.
Belçika'da ilk oluyor galiba bu.
Yani bu bölgede ilk zannedersem, Belçika olarak bilmiyorum da tebrik ediyoruz.
Evet.
Hakikaten ben de katıldım. Ee, çok e, sevgili izleyiciler, burada birkaç iftara. Hakikaten ortam çok böyle zevkli, neşeli ve ciddi böyle bir uhuvvet ortamı e, hissediyorsunuz. Herkes böyle e, karşılıklı bir şekilde paylaşıyor, yiyor, içiyor. Daha sonra işte cemaatle namaz kılıp akabinden de bahçede böyle açık alanda teravih namazını kılıyorsunuz Muhammed Hocam'ın eşliğinde. Evet hocam, size gelelim. Siz bu Ramazan'la alakalı duygu ve düşünceleriniz, Kadir Gecesi ile alakalı söylemek istediğiniz, buyurun.
Evet, teşekkür ediyorum. Öncelikle saygıdeğer Kanal Avrupa izleyicileri ve çok değerli misafirlerimiz, uzaktan yakından e, programımıza iştirak eden değerli misafirler, değerli katılımcılar, hepinizin Kadir Gecesi'ni tebrik ediyorum.
Ben şu,
Hayırlara vesile olsun inşallah. Mübarek Kadir Gecesi biliyorsunuz bin aydan daha değerli bir gece, bir ömre bedel bir gece, seksen küsür yıl seksen küsür yıla denk tekabül eden bir gece.
ben şu ortaya geçsem olur mu? Şu ortaya olur mu? Oynamıyor değil mi o kamera? O kamera oynamıyor değil mi? Oynamıyor. Yok.
Şu anda böyle bir gecenin içerisinde bulunmaktayız. Bunu bir kere unutmayalım. Bunu zihnimize iyi kazıyalım. Bu heyecan, bu coşku, bu hareketlilik içerisinde inşallah başladığımız gibi gecenin sonuna kadar bu güzellikten inşallah istifade edeceğiz inşallah.